Kesiyor, işini, gücünü gayet rahat bir şekilde gerçekleştiriyor. Ama Murat Çalık her şey ortadayken kanser gibi ölümcül bir hastalığı iki kere atlatmış ve aslında hastaneden blast raporu dört beş oranında çıkmışken hala cezaevinde tutuluyor, hala zulüm devam ediyor. Son duruma bakmak için arkadaşımız Simge Arıcan'a ve İzmir'e döneceğiz şimdi. Simge Arıcan'ı görelim. Evet, Simge, hastanenin önündesin. Bize neler söyleyeceksin? Yeni bir gelişme var mı? Son duruma ilişkin neler anlatacaksın?
Evren Özalkuş, sizin de söylediğiniz gibi şu anda şehir hastanesindeyiz. Beylikdüzü Belediye Başkanı Mehmet Murat Çalık sağlık durumu e, ciddiyetini hala korumasına rağmen maalesef e, o beklenen haber hala gelmedi. Dün C H P lideri Özgür Özel biliyorsunuz e, buraya bir ziyaret gerçekleştirmişti ve e, tahliye e, bir görüşme gerçekleştirilmesini e, beklediğini söylemişti ve bir kişilik izninin de annesine verildiğini söylemişti, verdiğini söylemişti. Bugün o görüşme yapıldı. Mehmet Murat Çalık ve annesi Gülseren Çalık arasındaki görüşme yapıldı ve yaklaşık kırk dakika sürdü. Hemen arkamızda o fotoğrafın çekildiği ve tüm Türkiye'nin aslında yüreğini sızlatan o fotoğrafın çekildiği e, pencere görüyorsunuz. Şimdi kameraman arkadaşım Berk Çiçek size göstersin. Giriş iki yazısı ve üzerindeki pencere e, çok büyük bir e, ses yaratmıştı ve o fotoğrafın ardından e, Mehmet Murat Çalık'ın odası değiştirildi. Artık o pencerede değil kendisi ve ailesi de aslında e, bu duruma tepki göstermişti. Özellikle anne o haberi duyunca bir kez daha yıkılmıştı. Artık oğlumu camdan bile göremeyeceğim diyerek, ama dediğimiz gibi bugün kırk dakikalık bir görüşme gerçekleştirildi. Dün Özgür Özel'in e, görüşme hakkını annesinin vermesinin ardından e, annenin isyanını geçen gün de ekrana getirmiştik. Oğlum çıkmazsa benim buradan ölüm çıkar demişti. Hastanedeki bekleyişlerini hala sürdürüyorlar. E, bu dediğimiz gibi bugün yapılan görüşmenin ardından da yine burada kalmaya devam edeceklerini söylüyorlar. Şu an nasıl Mehmet Murat Çalık peki? Şu an e, hematoloji kliniğinde e, tedavi altında, testlerin yeniden yapılması istenmişti. O testlerin e, yeniden yapılması bekleniyor ama özellikle bir test vardı ki e, blast oranının e, farklı yansıtıldığı o rapor, o da kemik iliği biyopsisi. E, Eğitim Araştırma Hastanesi'ne yapılan incelemelerde o testin oranı, yani blast oranı dört beş aralığında çıkmıştı ama Adli Tıp Kurumu'ndaki raporlarda o oran üç dört olarak e, yazıldığı ortaya çıkmıştı. Bugün biliyorsunuz Adli Tıp Kurumu bir açıklama yaptı ve raporda tahribatın olmadığını söyledi. E, yeni yapılan bir raporda e, yirmi altı yıldır e, hastalığın olmadığını ve o testte alınan kemik iliğinin tanı koymak için yeterli olmadığını e, savunmuştu ve yeniden bir test yapılmasını istemişti aslında. E, ama aile o testin yapılmasını istemiyor. Çok ağrılı ve acılı bir e, işlem olduğu için tekrarlanmasını istemediklerini geçen günkü yayınlarımızda da e, söylemişlerdi. Haberlerimizde de bunu ekrana getirmiştik. E, hastane yayınladığı bir diğer rapor daha vardı. E, aslında bir tahliye tavsiyesiydi o raporda.
Yazıda ifadeler tam olarak şu ifadeler kullanılmıştı. Hasta lösemi nüksü açısından yüksek riskli kabul edilmiş olup yakın hematolojik takibi uygun olacaktır. Bu bilgiler ışığında cezasının konutta infazına uygun uygunluğu hakkındaki kararın Adli Tıp Kurumu tarafından verilmesi uygundur şeklinde bir e, tahliye tavsiyesi vermişti aslında ama şu an bulunduğumuz noktada Mehmet Murat Çalık hala tutuklu bulunmaya, e, gözaltında cezaevinde tutulmaya devam ediyor. Bir diğer yandan ciddi bir kilo kaybı var. yirmi beş kiloya yakın bir kilonun e, kaybedildiği ailesi tarafından, avukatlar tarafından da söylemişti. İşte bu noktada annesinin de aslında isyanı vardı. Oğlum gözümün önünde eriyor, yeter artık. E, tahliye edilmesini istiyorum, sesimin duyulmasını istiyorum demişti. E, bugün artık e, umuyoruz en kısa sürede o haberin e, gelip e, biz, biz de aynı şekilde aktarmayı umuyoruz. Bugün e, beklenen görüşme gerçekleşti. Anne ve Mehmet Murat Çalık arasında kırk dakikalık bir görüşme yapıldı ama görüşmede neler konuşulduğu konusunda bir bilgi verilmedi bize de aile tarafından. E, en kısa sürede biz de o haberi vermeyi umuyoruz diyelim ve sözü tekrar size bırakalım.
Simge Arıcan'a ve Berk Çiçek'e teşekkür ediyoruz. Kolay gelsin diyoruz. Evet, bugün annesiyle kırk dakika kadar görüştü. Dün biliyorsunuz C H P lideri Özgür Özel kendi görüşme hakkını annesi Gülizar Çalık'a bırakmıştı Murat Çalık'ın. Bugün o görüşme gerçekleşti. Tekrar bir tam tetkik isteniyor. Buna çok acılı olduğu için aile karşı çıkıyor ama bakalım ne olacak bilmiyoruz. Turhan Çömez'in belgeleriyle açıkladığı o verilere Adli Tıp Kurumu'nun yalanlaması var. Haberimizde de aktardık. Simge de sizlerle paylaştı bir kez daha. Bu arada A K P'liler de artık bu